Tamam, istediğiniz gibi muhabbet edebilirsiniz amına koyayım. Bu tamamen item item silme videosu.
Yine vereyim.
He?
Artı.
İtem silme videosu olduğu için amına koyayım. Tek tek her şeyi koyalım. Yayın gözüküyor değil mi sizde?
Ay. Lan.
Parayı nasıl yapacaksın kanka? Aç.
Kanka marketten çekeceğim. Ee, en son onu görsünler. Parayı şey yapmazlar hani. Belki burada fark etmezler diye bilerek envantere koydum gözüksün diye. Çünkü ser- server'ın parası kanka şu anda bu. Elimdeki benim server'ın parası. Şu anda bu kadar para kimsede yok neredeyse.
Para var. Şey, o kim nerede kim?
Sildim o meşhurkini kanka. En sonunda kendi itemlerimi de koyacağım amına koyayım.
Üstündekileri.
Auralar da silinmiyor. Da çıkartayım. Güzel bir şey. Silelim kardeşim. İnşallah video başlatmışımdır. Başlatmışım. Video ışınlanma yüzünü bile siliyordum amına koyayım. Auraları şöyle satacağız. Ha. Sil. kırk beş M P var amına koyayım. Hatta bak ne yapalım biliyor musun? Biyolog nesnelere bundan gidelim iki tane alalım amına koyayım. O M P'yi de sileceğim. Anasını siktiğimin. Serverında M P ile iş yaptılar demesin amına koyayım. Boş slot yok mu? Eee burada var, sürgünler de var. Da sildik.
Oğlum o nasıl envanter lan öyle?
Sil abi şunları da falan. Amına koyayım, ne varsa. Her ne sikim. Bir şey kalmadı. Var mı? Depo. Depoda yaylarımız vardı. Ne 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 ne. <laughs> Var ya öyle bir tane özürlü bir şey amına koyayım. Harbiden abi.
Yo. Değil ama. elli.
Aynen.
Edit çek.
Ben gerekeni yapacağım ya.
Ben arkadan loading.
Gerekeni yapacağım kanka. Ee, şu parayı da bir çekelim. Yüzlü iki yüzlü çekeceğiz amına koyayım. Çek çek bitmeyecek şimdi bu amına koyayım.
Oo, para bitmez ki.
Evet. Çek çek.
Çek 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 çek.
Yüz. Amına koyayım son kuruşuna kadar çekeceğim. Şu yüze mi harcayamıyoruz mu amına koyayım? Aa silinmiyor.
Yere at.
Yere attığında ha sil var mı? Tamam. Güzel. <laughs> Evet. Beyler e, yazıyoruz. Aç aç envanteri. E, Armo iki. Armo iki. Tamam mı? Armo iki yazsın herkes. Arcan Emir oğlu oğulları mıydı çocuğun adı?
Evet.
Her neyse amına koyayım. Ramo kırk dört ün Ramo kırk dört'ün rezilliğine rezilliğine katlanamayıp katlanamayıp gitmiş. Kat, ne yazalım ya? Armo iki Arcan Emiroğulları Ramo kırk dört'ün
Ramo dördüncü server'ını
serverine yazalım. Serverine oynayanın anasını sikeyim.
Dur lan.
Hadi. Bak Armo, Armo iki Arcan Emiroğulları Ramo kırk dört'ün serverını oynayanın anasını sikeyim yazıyorsunuz, tamam mı?
Dur dur. Anasını sikeyim. Tamam.
Yazdınız mı? Hadi bir, iki, üç gönder abi. Gönder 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 gönder. Tamam. Çektim bunun S S'ini de.
sikeyim ben. Yanlış yaptım.
Tamam. Videoyu da durduralım.